Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Koç burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir efendim. Sizler için on beş Ağustos'a kadar istekleriniz gerçekleşecek mi? Tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır. Yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarot'tan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. En uygun ben bakıyorum sevgili arkadaşlarım. Tarot'tan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Kafanızı kurcalayan deli sorudan kurtuluyorsunuz. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili Koç burçları. Tarot'tan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan yazın. Bu fırsat kaçmaz sevgili arkadaşlarım. Kafanızı kurcalayan deli sorudan kurtulun. Evet efendim. Evet sevgili koçlarım benim, ateşlerden koçlarım. Evet şöyle bakıyoruz efendim. on beş Ağustos'a kadar istekleriniz gerçekleşecek mi? Evet, on beş Ağustos'a kadar şu günler içerisinde, zaten girdik Ağustos ayına. E, şu günler içerisinde biraz bazılarınız az ama önünü göremeyebilir, isteklerine e, tam olarak kendini yakın hissetmeyebilir. Biraz yerle bir hissedebilirler. Bekleme durumlarınız var. Bekleyeceksiniz. Fakat daha sonrasında zafere doğru gideceğinizi görüyorum sizin. Ağustos ayının özellikle de sonuna doğru kadersel olarak şanslı yere doğru gideceksiniz. Eğer iş hayatıyla alakalı istekleriniz varsa isteklerinize kendinizi yakın hissedebilirsiniz. İsteğiniz gerçekleşebilir kadersel olarak. Aşk hayatıyla alakalı isteğiniz varsa efendim küsseniz barışabilirsiniz. Yalnızsanız karşınıza partner çıkabilir veya ev, araba, arsa gibi gayrimenkullerde almak istediğiniz efendim mal mülk var ise bunları almaya teşebbüs edebilirsiniz. İsteklerinize bayağı yakın olacağınızı görüyorum. Verici ama affetmeyen yapıya sahip olacak bazı koç burçları. Gereklinin elinden tutacaksınız. Gereksizlere sırt döneceksiniz. Eğer borcunuz var ise borcunuzu ödeyebilirsiniz sevgili koç burçları. Bazılarınız biraz korku, endişe içerisinde isteğime kavuşabilir miyim veya belki de elde etti isteğini, isteğini kaybetme korkusu duyanlar var.
Fakat kartımız der ki zaten zaferdesin, korkuya yer yok der. Kadersel olarak şanslı yere doğru gideceksiniz. Uzun vadeli planlar sizleri bekliyor. Uzun vadeli planlar, sabırla bir şeyleri elde edeceksiniz. Sevgili Koç burçları, bayağı bir yakın hissedeceksiniz kendinizi. Bazılarınız yüzde otuz biraz sıkıntılı içerisinde, fakat yüzde yetmiş şansınız yüksek, enerjiniz yüksek olacak on beş Ağustos'a kadar bir şeyler yolunda gidecek hayatınızda. Çok fazla ayağınıza taş takılmayacak görüyorum. Yıldız gibi de parlama durumlarınız var. Sevgili Koç burçları, isteklerinize yüzde yetmiş yakınsınız. Bunu unutmayın efendim, yüzde yetmiş isteklerinize yakınsanız, eğer alacağınız var ise alacağınızı tahsil edebilirsiniz. Borcunuz var ise borcunuzu ödeyebilirsiniz. Sevgili Koç burçları, böyle bir Ağustos sizi beklemekte sevgili koçlar. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Kafanızı kurcalayan değil sorudan kurtulun. Bana hemen WhatsApp'tan yazın. Tarot'tan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen yazın. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.